Bak Müjgan da çıktı dede. Devam. Oğlum bu siyah beyaz inekleri görünce aklıma, ben İzmir'deyken tabii fanatik Karşıyaka taraftarı Aydın Spor maçına gidiyor ya, yemin ediyorum bak fanatizm ne kadar kötü bir şey. Sen bunlar Aydın maçına gidiyorlar ya, dönüşte böyle garibim kafa da yiyor, haplılar mı artık şey mi uçtu mu yani sulu kuru. Efendim inekleri bıçaklamışlar siyah beyaz diye. Tekrar ediyorum, inekleri bıçaklamışlar siyah beyaz diye. Ya böyle saçma sapan bir şey olur mu ya? Gerçekten aklıma geldikçe inekleri üzülüyorum ya. Keşke inekler onları bıçaklasaydı. Boğaz yönüne döneceğiz. O eldiveni giysem mi acaba ya? Vallahi elim dondu ya. Neyse dur bakalım. Ellerimi hissetmiyorum. Bu kadar acı çekmeye gerek yok. En azından elim üşümesin. Hadi kolum üşüdü de. Onun içine giyecek bir şey yok herhalde. Mal, bir de tek tişörtle çıkacaktım ha. Salağa bak. Neyse gidince kaynar suda haşlarız dedeciğim kendimizi. Erkenmiş daha. Selamun aleyküm. Vallahi billahi. Götüm dondu götüm. Gerçekten götüm dondu. Şöyle bir yerde eldivenleri var, değiştireyim ya. Lan bari bir içlik miçlik ataydım ya. Koca çanta var ya. Sallak mıyız abi? Bir daha atacağım oraya hiç. Neyse düzenleyecektin, yukarı çıkartırız. Vallahi billahi ya. Şuna bak.
Yukarı doğru tepeye verince kendimizi. Orada bir üst baş bakalım. Aha köpekler. Önce koyun. Koyun varsa köpeğe de vardır diye düşünüyoruz. Selamun aleyküm. Dede dümdüz geçti. Öyle götün götün. Kimseyi azdırmadan gidelim. Köpek görüyor muyuz? Görüyoruz. Güneşleniyor. Sopanı görmedim vallahi, düşecektim ya. Adama selam verirken sopasının üstünden geçtik. Çoban sopası ezdi. Dede çobana, emekçiye saygı göstermedi. Linç, linç, linç. Bitkisel toprak depo alanı. Ne demekse. Gerçekten değişik bir kamyon kardeş. Şurada duralım dedeciğim. Herkesin gördüğü bir yer burası. Hiçbir şey kapatmayalım. Sadece ve sadece eldiven change edeceğiz. Durdun mu kız? Dondum lan. Elim dondu, elim. Lan burada bir tane ceket olsa giyeceğim yemin ediyorum ya. Yok mu? Bu ne lan? Lan Allah belanı vermesin. Pompa. Burada ne var? Allah canını almaya dede. Neyse şükür. Buna da şükür. Paçalarımızı indirelim bari. Götümüz dondu ya. Nereden giriyor oğlum soğuk ya? Bunun fermuarları da kapalı. Interestinga. Şu belimizi biraz sıkalım. Ha sık sık. Sen içliği çıkar. Ondan sonra belini sık, götünü sık. Hava güneşliymiş. Durunca güneşli. Allah Allah. Gittiğin zaman düşüyor işte. Niye salak gibi böyle bir şey yaptık ya? Her güneş gördüğünde bir götün...
Neyse. Kapandım mı lan? Hadi bismillah. Hoppa. Kayıt devam ediyor mu? İyi. Vallahi koltuk ısınmış ha güneş 2 dakika görünce. Bismillah. Hadi bakalım. Vay. Oh. En azından elim üşümeyecek. Arabacı geç beni, arabacı geç. Arabacı geç beni arabacı. Başka dertlerim var. İyi, fena değil. Elim az üşüyünce daha az üşüyormuş gibi hissediyorum. Züğürt tesellisi. Köpek mi onlar? Değil. Kanka bu rüzgar oldu mu ya? Şimdi zaten soğuk üşüyoruz dedik. Evet efendim. Bu ara hanım delirdi. Araba bakıyor, elektrikli araba. Taktı benim Suzuki Vitara'ma ya. Aslan gibi Suzuki Vitara hibrite taktı. Neymiş? Şey sistemi, multimedyası kötü. Kötü abi multimedyası. Suzuki'nin multimedyası kötü. Ama araba 10 numara 5 yıldız yani. Biz tabii her gün 100 kilometre gidip gel yaptığımız için araba biraz kilometre yaptı 3 senede. Elektrikli alalım dedik ama böyle cart yalan değil. Bizim hatun tabii tez canlı. Yani bugün tanıştık. Çocuk nerede diye soruyor yani. Daha dur sevişmedik demeye kalmıyor. Hop. Almış Hyundai bayinde solu. O kadar da bilgili ki arabanın plakası dahil bana soruyor. Selamünaleyküm Dodik. Kovalama kovalama. Dodik. Ondan sonracığıma.
Subaşı. Yani elektrikli araba yapabiliriz ya. Fark etmez. İş yerinde bizim çok şarj imkanımız var. Ne diyorsunuz? Bak bak bak. Gördü mü reis beni? Gördü. Başka ne var ajandamızda? Başka bir şey yok ya. Efe derslerine çalışıyor şükür. Arkadaşla konuştuk. Şimdi bayram Türkan hazırlığı yaptık. Tabii memleket gündemine dokunmayacağım. Neden dokunmayacağım? Gece 3'te beni de alsınlar istemiyorum ama fikirlerimiz belli. Ben hep muhalifim. Hangi dönem beni alırsan al muhalifim. Buradan anlayan anlamıştır. Önceden de muhaliftim. Şimdi muhalifim. Yarın da muhalif olacağım. Böyle bir duruşum var benim. Muhalif, serin bir duruş. Denge anlamında olabilir, bilemiyorum. Hayırlısı diyoruz memleket için. Yapacak bir şey var mı? Yok. Koyun.